Sana Türkiye'den sımsıcak bir merhaba. Siirt'e özgü acayip lezzetli bir pilavla karşınızdayım. Perde pilavı. Tabii ki pilavlarımızı olmazsa olmaz sana tereyağı lezzetiyle yapıyoruz. Niye? Çünkü evin her yerini mis gibi tereyağı kokusu sarsın istiyoruz ve damaklarımızda inanılmaz bir lezzet bıraksın istiyoruz. Önce malzemelerini sayalım, sonra hızlıca videoya geçiyoruz. Önce pilavımızın malzemeleriyle başlayalım. 2 su bardağı pirinç, 4 çorba kaşığı sana tereyağı lezzeti pilavın olmazsa olmazlarından, 2 çorba kaşığı dolmalık fıstık, yarım çay bardağı kuş üzümü, 1 çay bardağı kabuğu soyulmuş badem, 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 3 su bardağı tavuk suyu, 4 adet tavuk baget, 1 adet soğan, 4 diş sarımsak, 1 adet havuç, 2 dal kereviz yaprağı, 2 adet defne yaprağı, 1 tutam tane karabiber, toz zerdeçal. Perde pilavımızın hamuru için malzemeleri sayıyorum. 1 adet yumurta, 3 çorba kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu, 3 su bardağı un. Tabii ki yumuşak bir hamur elde edebilmek için sana tereyağı lezzeti ve tarifimize geçelim.
Evet, bu hem göze hem de damağa hitap eden perde pilavımızı umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz Sana Türkiye'yi takibe devam edin ve lütfen bizlere yorum yazmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun efendim. Görüşmek üzere. Bay bay.